Tab S10 Teknik Özellikler. Samsung'un yeni tableti Tab S10, hem iş hem de eğlence için güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. İşte bu tabletin dikkat çeken teknik özellikleri. Ekran, 10.9 inç boyutunda geniş ekran, 2304 x 1440 piksel çözünürlük, 90 Hz yenileme hızı, ekran teknolojisi, işlemci ve performans, 1580 işlemci, 8 GB RAM ile yüksek performans, 128, 256 GB dahili depolama seçenekleri, microSD kart ile 1 terabita kadar genişletilebilir hafıza, kamera, 13 megapiksel arka kamera, 12 megapiksel ön kamera, 4 derece video, bağlantı ve bağlantı noktaları, 6 desteği, Bluetooth 5.3, USB, GPS, batarya, 8000 batarya kapasitesi, 45 Watt hızlı şarj desteği, diğer özellikler, S desteği, hoparlörler, parmak izi okuyucu, 15 işletim sistemi, tasarım, ince ve hafif tasarım, çeşitli renk seçenekleri. Tab S10, güçlü donanımı ve kullanışlı özellikleriyle tablet kullanıcılarına kapsamlı bir deneyim sunmayı hedefliyor.